Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler geldi. Dışarıdan yepyeni paylaşımları yapıldı. Dışarıdan yapılan paylaşımları ben de görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de bu keyifli görüntüleri beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.